Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de soracak olursanız biz gayet iyiyiz. Fakat 4 gündür video gelmiyordu. Sebebi Arkon'da. Evet Arkon.
Kardeşim bu adamı Metin2 sunucusunun başına koydular. Bu adama ağır işler verdiler. Bu adam yorgun. Bu adam üzgün. Bu adam gergin.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan acele.
Bu adam nasıl video çeksin size?
Sıkıntı yok arkadaşlar. Tamamen bütün işlerimizi hallettik geldik. Bu arada ben şu 2 gündür artık yayınlara başlamış bulunmaktayım. Artık bir buçuk yıldır açmıyordum ve dün 2 gündür yayınları açıyorum. Nerede açıyorum? Şu an ekranda gördüğünüz TikTok adresimde. Yeisso Official TikTok hesabımda. Sadece 800 binlik bir takipçim var orada. Oraya gidip bakarsınız, böyle eski günleri yad edersiniz belki. Belli olmaz. Beni sarıyor ve burayı da hiç, hiç, hiç ama hiç ihmal etmeyeceğim.
Tabii efendim.
Yani haftada 3-4 tane atabildiğim kadar videoda atacağım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'dan zevk alıyorum. Derken Arkoncu bugün ne yapıyoruz?
Kardeşim bugün çarkı çeviriyoruz. Çıkan karakteri fullleyip yargı dağıtıyoruz hocam.
Aynen öyle. En sevdiğiniz videolardan bir tanesi olan efsanevi çarkı çevir ve şu an karakteri fulle contentle beraberiz arkadaşlar. Şimdi çok laf uzatmadan hemen şuradan size ekranlarımıza geçiyoruz. Şimdi
Çarkımız da bayağı da güzelmiş.
çark güzel ve bu arada şimdi yaklaşık 10-11 12 tane falan efsanevi karakter var. Fakat ben bazılarını kullandığım için daha önceki hesabımda, <laughs> ban yiyen hesabımda. Her neyse arkadaşlar, hesabımız banlandı ama yaklaşık bir 25 günümüz kaldı. Açılacak, o da açılacak, gelecek. Biz de o sırada kendi yeni hesabımızla yapacağız. Yeni hesabım derken benim hesabım bu arada, lütfen, tamam mı? Yine bunu da banlatmayın lütfen. Korkuyorum artık. Her neyse, Amber, Mac, Leon, Spike, Surge, Chester, Cordelius ve Draco var. Bunların hiçbirini daha önceki hesaplarımda oynamamıştım. Şimdi bunu çevirmeden önce bir tanesini seç Arkon. Sence ne çıksa mantıklı?
Kardeşim benim buradan en çok böyle gözüme çarpan Leon.
Ananı lan Leon mu diyorsun?
Evet.
Leon'un işi var. Sasuke sevmemişti. Bayağı bir linç yapmışsınız onu videolarda hatırlıyorum. Ben de buradan ya Cordelius'u hiç oynamadım. Surge'yi hiç oynamadım. Ya ne yaptığını bilmiyorum. Meg'i bilmiyorum. Chester'ı bilmiyorum. Ya bunlar çıkarsa en azından bir denerim. Güzel bir şeyler olabilir. Amber belki iş yapabilir diye düşünüyorum. Ve o zaman çeviriyorum kanks.
Çık hadi. Hadi Leon geldi.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar sizler de bir çevirirken. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Güzel bir şey gel lan.
Hadi oğlum.
Spike mı?
Aa Spike. Leon Spike.
Yani.
Grosen'di çıkardık.
Brawl Stars'la başladık. Arkadaşlar Spike de güzel. Gayet iyi. Yani 350 elmas. Hatta şu oyuna geleyim. Bir şey değil mi? Bayağı karlıyız bu arada kanka. Sebebini sana söyleyeyim. Bak kanka. Bütün efsanevi karakterler 700 elmasken Spike 350.
Aa indirim var bunda.
Evet. 150 indirim var. Açıyorum o zaman kardeşim bunu. Şunu açalım şöyle.
Alalım kardeşim.
Garip bir şekilde yüksek bir hasar var ama bu yukarıdaki o tane tane böyle sıçrıyor etrafın. Onlar değil. Asıl main hasar o yuvarlak kaktüs veriyor yani. Garip bir şekilde. Şimdi kanka biz bunu fullememiz lazım.
Fullememiz lazım bunu. Fulle kardeşim.
Ya fullleyelim bakalım yani. Bir paramız yettiğince. Bakın para ne? Ananı satayım, ne oldu? Şimdi 8. seviyeye kadar fullledik. Şimdi bize o zaman bir para lazım kanka. Bizim birazcık şey yapalım. Demeden önce acaba şuradan bunları geliştirsek daha mı mantıklı kanka? Bence daha mantıklı. Baksana.
Aa, buradan veriyor baksana.
Aynen buradan veriyor. O zaman şunları birazcık geliştirelim. Heh bak buradan 1000. Buradan 1000 daha 2000. Gayet iyi. Hatta şu elmasları da alalım.
Tamam.
Tamam gayet güzel. Şunları al. Bunlar lazım olur. Hadi oğlum buradan da güzel bir şey destansı. Ah be.
Ah be.
Kostüm mü? Güzel. İş görür kanka. İş görür. Şimdi tekrar ki 1000 altına ne kadar vermem lazım benim? Oha çok vermem lazım. Yani mantıken buradan.
O çok var ya.
Evet. Burada birazcık sıkıntı. Abi şurada bir tane sarı diyen var. Hadi oğlum efsane ve. Ah be. Okey o zaman şimdi tekrar savaşlara bir gelelim. Mantıklı hareket etmemiz lazım burada. Şunu yapalım. Bir tane daha yapalım.
Tamam. 10 levele geldi.
2800. Bizim her türlü altın almamız lazım Arkon. Kaç elmas var?
Evet.
388. Yani dükkana girdiğimde.
1800 alamaz mıyız?
Hı?
1800 alamaz mıyız biz şimdi biz bu
2800 mü? 2800 mü? Anlamadım.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
2800. <laughs>
<laughs> Şimdi bakacağız bakalım. Buralarda var mı para? Bak şurada 59'a var kanka.
Aha.
Güzel.
Tamam.
Bak buradan 1000 aldık.
Mantıklı bu.
Bak buradan 1000 aldık.
Aha.
Evet.
Tamam. 8'i daha al hadi.
Dur. Ha şunun 15.
15 altın geldi.
<laughs> İş görür, iş görür.
Tamam.
Başka ne yapabiliriz kanka? Bir şey M kutusu açalım mı? M kutusu açalım. Belki buradan çıkar kanka.
Aa.
Ne diyorsun?
Hadi o zaman.
Hadi be bastım. 2 tane M kutusu 79 elması aldım. Hadi oğlum güzel bir şeyler çık.
Evet.
59. Okey. Bu arada 6 tane normal kanka maksimum galiba 11 diye biliyorum. Şu sağdaki kalan var ya 11 veya minimumda 3 falan yani 6 ortalama çıktı yani bize.
Oo.
Yani 3'e çıkabilirdi.
Tamam, iyi.
178.
Mücevher.
Aa, hadi oğlum bir efsane video olur. 4 elmas gayet güzel.
4 elmas çok iyi.
Kanka ne geldi?
Ne veriyor?
Oy oğlum. Bir şey değil mi?
Oy!
İyi. İyi yani chat bu.
Çok güzel.
Ben bunun neyini çıkardım biliyor musun kanka dün? Geçen 50 mega kutu videomda. Dur şunu da açalım, onu göstereceğim. Onu da göstereyim. 4 tane. Hadi oğlum. Güzel bir şeyler ver bize. Bir efsanevi gelir mi lan? Bu ne?
Bu ne?
Ha okey. Brock geldi. Yine kostüm yani.
Ha.
Ama en azından verdiğimiz elmastan fazlasını aldık diyorum. Ve sana bir şey göstereceğim. Bak bana gelen şeye bak kanka.
Ay!
Kanka buna 800 elmas diyorlar. 800.
Bu ne oğlum?
Çok güzel. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar eğer istiyorsanız bu hesabı bunu da full lap oynayabilirim bir sonraki videoda. Bilginiz olsun. Çünkü kostümü çok iyi. Yani ben böyle bir kostüm görmedim hayatımda. Bak, bence en iyi kostüm. Baksana anlatayım.
Belki oyunun en iyi kostümü olabilir bu arada.
Şey var yani Ben 10'de bir tane elmas kapı vardı, hatırlar mısın?
Evet, hatırlıyorum.
Ben 10. Ha aynı ona benziyor. Aynen ona benziyor. Yani dediğim gibi istiyorsanız bunu da fulleriz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Şimdi 225 elmasım var. Şunlar bir dakika, bunlar ücretsizmiş. Niye ücretsiz bunlar? Bunlar niye ücretsiz? Aa o kostüm geldi diye mi? Güzel. Tamam. Bir daha açabiliyor muyum acaba ben? Şunu. Açabiliyor mu oğlum? Bekle lan bir tane.
Açabiliyorsun.
4 geldi bak bu sefer.
6.
6 elma.
6 elmas güzel, gayet iyi. 10 elmas yani. Hadi oğlum. Aa kanka bir şey mi?
Bu ne lan?
Patladık patladık. Kötü. 4 elmas.
Aha 3 lan.
Ne 3? Kanka harbi çok az verdi ya.
Patladık.
Oğlum açabiliyor mu da ben bunları? Güzel. 80.
80.
Oğlum bir karakter var. Efsanevi. Anladım. Hadi lan. Kanka.
Ah lan ya.
Hızlı açacağım. Hızlı açacağım. Hadi oğlum. 44. 100.
Bir tane daha açabiliyorsun.
Açabiliyor musun? <laughs> Attık ama. Kanka aksesuar alamayacağız.
Lan oğlum. Aa 218. Lan biz niye buraya harcadık?
Tamam güzel. Kanka bilmiyorum, kaza geldim. Mega kutu. Oğlum bir şey çıkmıyor.
Ya yapma ya. Bir tane daha lazım.
Oğlum ver lan bari. Kanka yani bize şu an bir 500 elmas falan, 506 falan lazım. Biz başaramadık.
Altın. Ya. Yapma. Aha.
Bu ne? Bu ne? Oğlum yani desans güzel.
Aa yeni savaşçı geldi.
Güzel. Oo!
Aha.
Lan Frank en sevdiğim karakterlerden bir tanesi kanka. Mağara adamı. Güzel. Güzel. Hadi oğlum bir daha gelir mi? Gelmiyor. Bir daha. <laughs> Tamam. Şimdi <laughs> birazcık bir sıkıntı girdik arkadaşlar. O yüzden bizim şu an yani 396 elmas alsam 4680 elmas altın alırım. İki de burada var. İlk görür. O zaman biz hemen SUG app'ine geçelim arkadaşlar. Şöyle. Aynen SUG app'in.
İyi bu arada.
Hep oyun içi fiyatlardan daha ucuz arkadaşlar. Şu an Brawl Stars'a gidiyoruz. 396 elması 700 TL'ye alıyoruz. Hemen buraya ID'mizi yazalım. Sepet ekle diyelim. Arkadaşlar sepete git diyorum. Hemen şu an alışveriş tamamla. Daha çok kısa bir süre içinde zaten arkadaşlar direkt tak diye hesabımıza geliyor zaten burada. Hiç sıkıntı yok. Şimdi oyunumuza dönelim diyorum. Bu arada arkadaşlar sizler de hızlı ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken basit sabitlemelerde S2G referans linkim var. Biliyorsunuz oraya geliyorsunuz, direkt üyeliğinizi yapıyorsunuz. Dilediğince indirimli ürünlerimizi alıyorsunuz diyorum. Şimdiden iyi alışverişler. Arkadaşlar elmasımıza geldi zaten 438 elmas. Şimdi Arkon ya dostum şimdi buradan ne alıyorum?
Kardeşim şu altın alır mısın lütfen başka bir şeye basmadan?
<laughs> Kanka bir daha make açmayalım mı?
Hayır. Şuna basar mısın lütfen?
<laughs> Tamam aldım bunu. Burada arkadaşlar ben ananı satayım. Kanka elmasıma bak. Mega kutuya bak.
<laughs> Oha.
Bir elmasa kaçırdık. Vallahi bir elmas kaçırdık. Bu arada arkadaşlar ben mega kutuyu görünce biliyorsunuz hani biz hiç mega kutu döneminde yoktuk. Bundan dolayı böyle her gördüğümüz acısımız geliyor. Yani ondan dolayı ben kostüm dahi alamayacağım Spike'a. Üzücü. Üzücü kanka. Şimdi bunu bir fullleyelim. Bir seviye daha yapayım.
Bas kardeşim.
Hiper alamayacağız. Paramız kalmayacak. En azından bak 1000 şuradan, 1000 buradan 2000, 4000, 5000. Yani kanka burada biraz sıkıntı girdik yine biz.
Kardeşim şuradan 600 altın alır mısın?
Nereden alacağım?
Elmasın var hala. Alabiliyordun sanırım.
Alabiliyor musun?
Bas bakayım oraya. Bak bakayım. Lan iki elmas. <laughs> Dur. Alt.
Yok yok yok. Eksi. Bir şey arkadaşlar tam tamına yetiyor. Arkon iki tane bundan alsam.
Evet. Evet iki tane bundan al.
Bir şey diyeyim mi? Tam param yetiyor. 51'de kalıyor gayet. <laughs> Şimdi nerede olsun savaşçılarımız?
Tamam çok iyi. Fuller misin onu? Çok iyisin dostum.
Şimdi. Kanka ne diyor şimdi? Spike her yöne 3 dalga diken fırlatır. İsabet eden dikenler 1080 hasar verir diyor.
Diğeri ne?
Yani Spike takım arkadaşlarını korumak için 2400 sağ takım arkadaşlarım çok önemli değil benim için.
Sen hiçsin oğlum. Adam değilsin.
Ben hasar <laughs> Oynamak istiyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Allah Allah. Spike'ın süper saldırısı %30 daha çok yavaşlatır. İnsanları galiba.
Evet.
İnsanları kanka bunu 2000 alırsak ama bunu daha yapamıyoruz. Paramız yetmiyor, anladın mı? Şimdi kanka bu şey saldırıya da kalkan alabilirim ben.
Hmm.
Saldırıya kalkan dönebilir bence. Standart yaptığımız şey yapabiliriz bence ya. Bence öyle yapalım.
Olabilir ya, aynen öyle yap.
Buradan da kalkan alayım kanka. Şimdi kaldı 2000. Şimdi bu çok önemli, seçmemiz lazım. Yıldız çünkü güzel. Gübreli. Spike süper özelliğini kullandığında özelliğin etki alanında kalarak saniyede 1200 sağlık puanı yeniler diyor. Yani kaktüs bombasının dikenleri havada falso alır ve düşmanlara daha kolay isabet eder.
Bu ne?
Yani bu şey oluyor. Böyle atıyorum ya düz.
Yayılıyor.
Yayılıyor. Yani iş görebilir. Yani bunu alabilirim. Genellikle aslında bunu Spike kullanıcıları bunu alıyor kanka yani. Hep bu vardı yani karşımda.
Tamam al o zaman bunu.
Tamam, bunu alıyorum.
Tamam al o zaman.
Eğer arkadaşlar yanlış aldıysak sizler de yorumlarda belirtin. Ona göre bir sonrakinde güncelleme atalım biz buna. Hiper şarjımıza paramız yetmedi maalesef. O yüzden yapacak bir şey yok. Kostüm alabiliyor muyum? Kostüm de alamıyorum. Aynen. Belki şöyle. Oo, bir alabilirim bekle. Kanka patates alayım mı? Ya da şu pembe.
Abi çok güzel.
Bak bu da var. Bak mesela alabileceklerimi gösteriyorum. Bu da var. Ananı satayım. Bu da garipmiş.
Ay.
Kundakçı Spike. Yani bunu bu üçünü alabilirim. Şu alttaki paralar var ya 2750, 1000, 5000 onlardan alabilirim.
Kundakçıyı alabilirsin bu arada.
Kundakçı mı diyorsun? Tamam, kundakçı alalım. En azından bir tane kaplamamız kalsın kanka burada. Şimdi seç. Okey. Seç. Gel bakalım oyuna.
Geliyorum hocam.
Arkadaşlar Arkon geldi. Nita karakteriyle 399 puan. Hala 6 seviye. <laughs> Kıyamam ya. Bugün Arkon seninkini de fullledim kanka. Sen ekran açarsın, seninkini de fulleriz. Burak çünkü artık hesaplara girmeye tövbeliyim.
Tamam.
Çünkü karşıda banyo, ben de banyoyum. Artık yeter Supercell. Yeter. Ey Supercell. Bundan sonra daha da bitmiş benim için de olsun. Tamam. Diyorum ve biz arkadaşlar çiftli hesaplaşmaya Ha, ne kumbara mı gelmiş? Tabii hesap banlandığı için bunu oynayamayacağız biz. Ana aynı savaşı var oğlum.
Evet.
Bu ne?
Nasıl yani lan?
Yeni bir dakika, bir dakika. Yeni modlar gelmişti. Yani şu aynı o zaman yeni bir mod. Trampet yeni bir mod. Tamam gel deneyelim. Deneyelim. Bir deneyelim abi. Bak, ilk defa gördüm bunu ben.
Hazırım, seni bekliyorum.
Ben de hazırım kanka, seni bekliyorum. Ne? Nasıl yani lan?
Aa.
Oğlum hepimiz ne yönünüz? Bir dakika ya, bu nasıl bir mod ki?
Aa, ayna modu. LoL'de birimiz hepimiz için.
Ha, o tarz diyorsun.
Kardeşim çok vuruyorum bunlara ben.
Kanka ben de aldım, ben de aldım onu, tamam. Ben öldüm ama onu da aldım.
Ne aldın sen?
Kanka ya Leon aldım oğlum işte, ne yapayım?
Tam olarak? Lan öldüm.
Kanka bir şey değil mi? Bu Neon çok oynamayı bilmiyorum ama. Aldım aldım aldım. Kanka şu sağdaki çimenlerde var.
Tamam çok
Al al elması gel koruyorum. Al elması gel koruyorum. No, o elması alsana.
Bu ne lan? Oğlum ne oldu bana? Bir şey oldu bana.
Aldım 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 aldım. Çıktım çıktım. Canım bir. Kanka elması al, elması al.
Ya öldüm.
Ya. Tamam aldın sen.
Tamam. Ay canım bir, canım bir. Öleceğim, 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 öleceğim.
Ölme ölme.
Aldım, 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 aldım.
Sakin ol kardeşim.
Lan öldüm.
Sakin ol kardeşim.
92. Tamam çok iyi, çok iyi. Kanka 4 elmas. Şimdi bizim elmas alıp geri kaçmamız lazım kanka. O elması alacağım. Bekle. Aldık onu, aldık. Çok, çok iyi oğlum.
Al. Çok iyi, altı elmasın var senin.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Koru beni. Koru. Tamam. Tamam bekle. Bu oyun bize.
Tamam ben çok vurdum.
Tamam. Tabii bizde de alt, diye adamlara el altı var. Hadi oğlum. Saklan.
Ah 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 ah.
Sıkıntı yok, koruyorum. Koruyorum. Lan öleceğim. Hayır. Arkon sattım. Arkon solu vur. Solu vur Arkon. Lan oğlum öyle duvar var.
Kahretsin.
Oğlum sattım. Kanka oynayacağız. Ha.
Kırmızı takım 10 diyor.
Kanka ananı satayım.
10 diyor.
Ben malım.
Öldürmemiz lazım şunu. Ya bizi bitirdin ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Kanka.
10 elmas olan kazanıyor.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Hadi ya, ciddi misin? Arkadaşlar evet aynı mod oyuncuk açısı ben çok hoşuma gitmedi yani. Sadece Leon oynuyoruz orada. Pek de bir makarası yok. Hazır verelim. Biz normal çift hesaplaşmamıza Spike karakteriyle girelim aga. Hadi bakalım. Arkadaşlar maçımıza geldik.
Aha.
Bir şey diyeyim mi? Ne oldu ne ha?
Sağ üsttekine git.
Sasuke mi? Tamam gidiyorum. Oy iki tane var. Şimdi bunu vermeyiz. Bunu vermeyiz. Bunu vermeyiz. Aslanım ne oldu? Ne oldu aslanım?
Yapma. Yapma.
Aldım sıkıntı yok. Aldım sıkıntı yok. Bu kaktüsü de attım. Al kanka bunu da. Al bunu da oğlum. Al bunu da oğlum. Gel, ye bunu da ağzına. Hadi bakalım bir şey değil mi?
Çok iyisin.
Köpek gibi hasarım var ha.
Canı yok onun. Al elmasları kardeşim.
Bunları kim alacak? Hop kan sen öl bir kanka.
Aa!
Öldüm lan, öldüm lan. Nasıl lan?
Nasıl yani? Nasıl yani?
Oha!
Aldım ben aldım. Aldım Arkon aldım. Arkon gel.
Al onları.
Arkon gel, Arkon gel. Arkon gel. Arkon aldık oğlum. <laughs> İşte bu oğlum.
Çok iyisin be.
Bir şey diyeyim mi? Bu karakter fena. Sadece kanka mantığı anlamak lazımmış.
Maçımız başladı.
Evet kardeşim.
Karakteri senin çok güçlü. Bu maçı yine alırız bak.
Rahat ol kanka gel direkt ortaya. Direkt. Hiç korkma, çekinme.
Kimse gelmedi. Kimse gelmedi.
Tamam tamam kes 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 kes. Dedim oy.
Oy.
Çok iyi oğlum. Tamam bir tane sonra bak bunu alırız.
Gel.
Al bunu, al bunu aldık. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aşağı dön aşağı dön. Kanka öleceğim. Canım az canım az. Çok fazla bulaşma çok fazla bulaşma.
Benim de az geldim.
Canım bir.
Yanına geliyorum.
Gel kanka nereye gittin?
Senin canın.
Ya rahat ol rahat ol. Bu burada. Kanka buraya gel.
Gel gel gel.
Gel oğlum buraya gel oğlum buraya. Bunların altını atarız gel.
Çok iyisin.
Gel oğlum sağ dön gel oğlum oğlum. Gel oğlum gel bırak bana bunu gel bunu.
Oha tek attın ona.
Öleceğim kanka.
Dur ya.
Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Çok güzel fight çıkardık.
Yaklaşma.
Arada birazcık çıldırdım özür dilerim.
Canını fulle.
<laughs> Daha full diyorum. Gel yukarı yukarı gel yukarı gel yukarı gel. Aşağı gel aşağı gel aşağı.
Aşağı.
Yukarı gel yukarı.
<laughs>
Kanka atıyoruz gel atıyoruz gel atıyoruz gel atıyoruz içeri atıyoruz çimene. At at kanka at. At.
Arkadaş.
Ay, 40.000 hasar ne?
Çok. Oğlum bu. Ben mi atmışım 40 bin hasar görmedim.
Evet.
Güzel atmışım. Güzel atıyorum. Gayet güzel. Let's go. Haber hazır. Ver hazır. Seri.
Ortaya gelsene direkt.
Tamam geliyorum. Geliyorum. Direkt ortaya geliyorum. Kanka şu aradan sızdırırsam.
Al onları, al onları, al onları.
Kanka onu aşağıdakini alamadım.
Lan.
Öldü.
Tamam.
Öldü.
Öldürdük onu. Aldım ben bunu.
Tamam çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Tamam bekle. Bunu alırız. Alırım bunu.
Oy! Kaç vurdun ona?
Tamam. Kovala kovala kovala. Öldü.
Bir tane at bundan.
Öldü.
Öldürdüm.
Ya sıkıntı yok. Baba ha, sen mi öldürdün? Tamam. <laughs> O da iyi. O da iyi.
İyisin.
E ne oldu oğlum? Adamsın Arkon. Güzel. Aynı anda. İkisi de öldü.
Çok iyisin oğlum.
Gel ayı. Gel ayı.
Ayımı saldım.
Aha, aha.
Ayım git.
Kanka Edgar sıkıntı olabilir. Bekle. Aşkım. Öldüm. Vur şuna, vur şuna.
Öldürdük.
Ne?
Aa!
Ayımdı. Ayım onu. Ben öldürmüşüm oğlum.
Ayın öldürdü.
O nasıl öldü? Yo ben öldürmüşüm. Nasıl öldürdüm oğlum ona?
Bunu nasıl yaptın lan?
Sonunda bir tane düz vurdum. Ona gitti herhalde. Bir şey diyeyim mi? Fenasal. Spike harbi beğenmiyordum ama ben hoşuma gitmeye başladı kanka. Tamam gayet güzel kanka. Bir şey değil mi? Ortaya alıyoruz. Winliyoruz direkt. Kanka ben bir Edgar'a vuracağım. Edgar'ı öldürürüm direkt.
Ay çok iyisin.
Rakip eldim. Rakip eldim. Sıkıntı yok kanka gel. Öleceğim.
Oğlum ne oluyor lan? Herkesi öldürdük.
Kanka bir şey attım. Aa vururuz onu, vururuz onu. Gel gel gel. O da öldü oğlum. Bir şey diyeyim mi?
Lan herkesi öldürdük burada.
Çok sağlam oynadık burada gel. Kutu var ama gerek yok. Tamam. Ah.
Aha!
Ne?
Nasıl yani?
Ne?
Şunu vur.
Oğlum o hasar şaka mıydı chat?
Aa!
Oğlum bu ne?
Oha! 4000 vuruyor.
Kanka ben ölmem ki hiç.
Kes bakayım, ben dokunmuyorum sana.
Gel buraya, gel buraya oğlum, gel buraya oğlum.
Oy!
Gel buraya oğlum, kaçaman oğlum, kaçaman kurtulaman oğlum.
Ben dokunmuyorum reis.
Gel oğlum buraya, gel. Oy.
Oy!
Oy. Oy.
Oğlum bu ne?
Oğlum o da ölüyor, o da ölüyor. Yukarı yukarı al onu gel, al onu gel. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun lan sen benim arkadaşıma?
Keser misin şunları reis ya?
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kes reisim şunu.
Bu da gitti, o da gidiyor. Sıkıntı yok.
6000 vurdun.
Gel. Oğlum niye puan alaydın?
6000.
<laughs> Tamam sıkıntı yok. Sen benim alacaksın ne keseceksin? Sen benim alacaksın lan sen.
Al reis şunları ben. Ah reis.
Sen beni mi keseceksin?
Reis.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ayımı attım. Ayım seninle birlikte.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Öldü kanka. Öldü. Ne?
Ben öldüm lan. Niye ben öldüm şimdi?
Ah tamam.
Niye ben öldürttün?
<laughs> Oğlum ben ne bileyim tehdit.
88.000 hasar vermişsin.
Ne? Ciddi misin? Oğlum ben onu hiç göremiyorum bu arada ha.
Evet.
Ben direkt hızlı hızlı geçtiğim için el alışkanlığı 88 masaj gayet iyi. Gayet iyi. Beyler direkt yine ortaya bam bam. Kimseden korkumuz yok. Sen sola vuruyorsun, sola vuruyorsun.
Lan bir canı kaldı.
Tamam aldı aldı aldı. Çok iyi oğlum, çok iyi. Ortaya vur, ortaya vur. Alırız bunları. Tamam bekle, aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim, sen vurmaya devam et. Alırız bunu, alırız bunu, alırız oğlum bunu.
Tamam.
Alırız bunu, alırız bunu.
Ölmedik, ölmedik, ölmedik.
Bunu alırız, bunu da alırız, gel.
Vurdum ona.
Kaçma. Tamam gel, bunu da alacağız, bunu da alacağız, bunu da alacağız, bunu da alacağız.
Çok iyi vuruyorsun.
Bunu da aldık oğlum, gel. Gel aşağı, gel aşağı, bunu da alırız. Gel bunu da alırız oğlum. Ultim boşa gitti oğlum. Aldık oğlum bunu, sıkıntı yok. Gel oğlum yukarı toplan. Toplan, hiç sıkıntı yok. Gel oğlum. Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi, hack yedi. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Ne oldu? Ayın mı kurtaracak lan seni he? Kardeşim sen mi geliyorsun oraya? Gel bakayım buraya. Ayın arkasından gidiyorum. Ayın arkasından gidiyorum. Sıkıntı yok. Devam. Al kanka onu. Edgar. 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 Hadi bakalım böyle bakalım sen de. Gayet iyi. Temiz. Argun'un niye hiç konuşmadın? Argun'un mikrofonu kapalı.
Lan benim sesim niye gelmiyor?
Ne oğlum, ben basılı sandım. Basamadım mı?
Kardeşim.
Ha.
Kendimize konuştuk tüm maç boyunca ya.
<laughs> Kendi kendine konuş. Allah'ım bana aklının zekasından ver ya. Öyle hiçbir şey böyle umurumda olmasa, anladın mı? Hayat toz pembe geldi, çok iyi. Son bir elimizi atalım. Bence gayet tatlı. Bu arada arkadaşlar bilerek böyle fazla fazla el atmıyorum.
Tamam.
Çünkü Arkon'un da yani ligi yüksek olduğu için yani 400-500 kupa ideal diye düşünüyorum. Yani güzel de fightler dönüyor. Eğer böyle çok çok yüksek kupaları da istiyorsanız kasmamı isteyin. Yani çekeriz sonra da elbet bir gün. 4 tane mi var? Kanka yani değer mi?
Evet.
Şu adamı sallayacağım. Sen al, gir ortaya, gir ortaya, gir ortaya.
Aldım. Oha oha.
Ya öldüremez seni oğlum, ben varım.
Çok iyisin.
Sıkıntı yok. Baba geldi. Gel gel sağa gel.
Bunu.
Kanka bunu almamız lazım.
Bekle, soldan kapattım önünü.
Aldım onu, aldım onu.
Kanka Edgar var.
Onu da aldım.
Tamam, çok iyisin. Onu da al.
Onu da aldı. Onu. Hadi oğlum. Çok iyi oğlum.
Çok iyisin, aldım ben onu.
Bir şey değil mi? Öleceğiz.
Aa! Ölme. Bir şeyler yap.
Aldık. Bekle, bunu da alırız, bunu da alırız. Aldım onu, bir tanesini aldım. Kanka can doldurak, can doldurak. Bekle bekle, can doldurak gel.
Ölme, ölme.
Tam bekle bekle. Alttakine vur, alttakine vur. Alttakine. Tam çok güzel oğlum, çok güzel. Savun, savun oğlum buraya.
Ayımı attım oğlum. Ayımı attım oğlum.
Vatan gibi savun buraya, vatan gibi. Geç ayın arkasından. Onu satayım. Kanka bu adamın puanı çok. Bizim de çok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ölme. Tamam.
Kanka yapma, yapma.
Aa, çok iyisin.
Aldık oğlum bunu. Alırız oğlum bunu. Attım. Attım. Aldık oğlum.
Çok iyisin be.
Baba işte bu.
Çok iyisin be.
Fight dediğim böyle olur. Bir şey diyeyim mi? Ben zirvede bırakırım. Orada küçücük canla 3 tane ayrı ayrı takımı aynı anda fight attık ya.
Gerçekten
Daha hiçbir şey demiyorum. Helal olsun.
iyisin bu arada.
Helal olsun.
Takım arkadaşım Yeis.
Baba yapıyor. Yapıyoruz vallahi. Şimdi arkadaşlar gayet iyi maç bu arada. Şurada bir tane star hediyemiz gelmiş. Gizemli mi? Arkon.
Nasıl yani?
Bak. Evet.
Bana gelebilir.
Efsanevi gelebilir.
İki tane hakkım var. Bana güzel bir totem ver kardeşim. Güzel bir totem sar bize.
Totem mi? Kardeş kutudan yapabiliyoruz mu?
Ne?
<laughs> Kutudan çık yapabiliyoruz mu bunda?
Yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz maalesef. Her türlü basacağız. Ne yapalım?
Telefonu kameraya tut. Abone olanlar için de bas.
Abone olanlar için arkadaşlar. Olmadı. Bir daha başka. Başka. Sarmadı evet.
Like atanlar için de.
Like atanlar için, yani senin için basıyorum kardeşim. Hadi bakalım. Belli ama belli kanka, anladın mı yani? Bak mesela son videomu gidiyoruz. 30 bin izlenmiş. 30 binden kanka 2000 kişi like atmış. Yazık günah. Like'lar çok düşük. İşte birazcık bizim modumuzu yükseltin kanka. Bizler de artık şu videolarda daha... Ne oldu oğlum? Kanka bu yan ekranda kaldı. Artık senin Allah cezanı vermesin. 500 gold. Güzel. Bir şey değil mi?
Çok iyi.
İşimi görür. Ha tamam, şöyle yapalım. Gelsin. Şimdi ne oldu? 500 gold. Tamam kalsın, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar kapanışa basmadan her akşam saat 21.00'da TikTok yeisso Official kanalında canlı yayındayım. Bilginiz olsun, muhabbet makara karı kız. Bizde sıkıntı yok. Buranın kimliği farklı, oranın kimliği farklı. Tamam mı? Burada edepliyiz, orada yazgırız. Selametle, bay bay. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Daha çok böyle videonun devamına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınız çok çok önemli. Böyle güzel yazılı mesajlarınızı hepsini okuyorum. Bilginiz olsun. Yorumları bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Arkadan teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz.
Rica ederim kardeşim, ben teşekkür ediyorum.
Bay bay.